Bir haftadan beri epey bir tartışma var bu konuda. Biz de böyle bir etkinliği yirmi dokuz Aralık üç Ocak arası İstanbul'da yapılan, sizin de dediğiniz gibi yani isim bile tam konulmamış, yani Tunceliler Gecesi mi, şey tanıtması mı, Dersim tanıtması mı gibi böyle muğlak olan bir isim adı altında bir etkinlik düzenlendi. Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin, Dersim Belediyesi'nin ve DEDEF, Dersim Dernekler Federasyonu'nun göründüğü kadarıyla, yani tam içinde bilmiyoruz, göründüğü kadarıyla bu üç kurumun ortak düzenlediği bir etkinlik. Tabii biz bunun önceden haberimiz yoktu. Etkinlikten üç gün önce WhatsApp'ımıza bir davetiye geldi. İstanbul'da böyle bir etkinliğin düzenleneceği, il milletvekili olarak katılmamız talep edilmişti. Yine bu etkinlikten bir veya iki gün önce de DEDEF Genel Başkanı aradı. Kat, tekrar katılmamız yönünde davet etti. Ben de kendilerine yerelde olduğumdan dolayı katılmayacağımı ifade ettim. Tabii asıl katılmamanın nedeni bize davetiye geldikten sonra böyle bir etkinliğin sadece bir derneğin davetiyesiyle yapılacak bir etkinlik olmadı. Çünkü Dersim'in ilgilendiği, Dersim'in tanıtıldığı bir etkinliktir. Ve üstelik de kendi içinde birbirine tanıtan değil. İstanbul gibi bir yerlerde, bir metropolde, kamuoyunun önünde Dersim'in tüm yanlarıyla ve doğru bir şekilde tanıtılması için de Dersim'in bütün dinamiklerinin buna katılması değil, davet edilmesi değil. Önceden bunun içeriğinin önceden tartışılması gerektiğini düşündüğüm için burada Emek ve Demokrasi Platformu var. Munzur Özgür Aksın Meclisi var. Yani geniş kurumlarımızın, yani Dersim birçok kurumun içinde yer aldığı iki tane platformdur. İnanç kurumlarımız var burada. Çoğuna sordum. Yani böyle bir etkinliğin düzenlenmesinde danışıldı mı? Bunun içeriğinin nasıl olması gerektiğine ilişkin bir tartışma yürütüldü mü sizinle? E, Diyebilirim ki birçok kurum bırakın beraber tartışılmayı, e, kendisi haberinin olmadığı, buna davet bile edilmediğini e, söylediler. Bu ciddi bir eksiklikti. E, Bir bu, yani katılmamamızın nedeni bir bu. İkincisi, Dersim Dernekleri Dersim'in kendisinin bir bütünü değildir ki. Yani koordine edecek, organize edecek, içeriğini dolduracak, çağrısını yapacak. Dersim'i bu kadar geniş ilgilendiren, Dersim'in her yanıyla, Dersim tanıtımı dediğiniz zaman Dersim sadece yemesi içmesi değildir, bir gaganı değildir. Tabii ki bu bir kültür ama Dersim'i tanıtma dediğin zaman Dersim tarihsel yanı vardır, kültür yanı vardır, dil var, inanç var, toplumsal yapısı var, yaşadığı Kürdistan coğrafyası var, yaşadığı tertelesi var, inanç olarak bir farklılığı var. Bütün bunların hepsinin tanıtılması gerekiyor ve bunların hepsinin tanıtılması için de demin dediğim gibi sadece Dersim'de de değil. Dersim'in içinde, Türkiye metropollerinde, yurt dışındaki buna dair bütün kurumlar dahil edilmeli. Yani tartışma aşamasına dahil edilmeli. Yoksa davetiyesine değil. E, biliyorsunuz e, buna ilişkinde e, geçmişten beri Dersim'in bu konuda deneyimleri çoktur. Yani doksanda köylerin yakılıp yıkılmasından bugüne kadar e, bu tür Dersim'e dair e, sorunların Dersim'i dile getirmesinin aslında pratiği de var, deneyimi de var. Sonrası onlarca festival var. Bütün dinamiklerin katıldığı, tartışıldığı içerinin, yani Dersim dendiğinde Dersim Festivali nasıl olması gerektiğine ilişkin de e, böyle bir deneyim de vardı. Bir buydu. Yani önceden tartışılmaması. E, sadece bir derneğin kendisini, bir federasyonun buna kendine pay biçmesi eksiklikti. Katılmamamızın nedeni buydu. İkincisi, e, Dersim de, e, Belediyesi de bu düzenlemenin içindeydi. Çünkü öyle vardı bütün tanıtımlarda, gelen davetiyede de. Şimdi Dersim Belediyesi Dersim'in yerel yönetimidir. Mutlaka bu kadar önemli olan bir şeyi, etkinliği, Dersim'e dair olan böyle bir etkinliği kendi meclisinde bile hala tartışılmadı. Yani bu etkinlik kendi meclisinde tartışıp da bunun içeriğinin nasıl olacağını, Dersim Belediyesi'nin bu konudaki görevinin, Dersim'i orada tanıtmanın e, öncelikleri, görevi, sorumluluğu, hangi alanlar olduğu bile nerede tartışılır? Kendi meclisinde tartışılır. Kendi e, yönetimde de planlanır, encümende de. Ama oraya da sorduk. Belediyenin de buna ilişkin hiçbir tartışma yürütmediği, meclisinde bunu getirmediği ve yine e, bizim orada bulunan belediye meclis üyelerinin bundan ne haberi olduğu, ne tartışmaya dahil edildi, ne de davet edildikleri. Yani şimdi belediye ismi kullanılıyor. Belediyenin en üst organı, e, iradesi meclistir. Bırakın artık tüm halkı, yani burası bile, karar organı bile dahil edilmi. E, katılmamızın ikinci e, nedeni de buydu. E, diğeri ise e, DEDEF'in e, herkese çağrı yaparken yine tanıtımlarında e, bir şey gördük. E, e, Dersim'in aydını veya yazarı diye tanıttığı kimi kişiler, işte e, bunlardan biri Murat Kahraman ve benzeri kişiler, e, yani böyle bir etkinlikte e, Dersim'in bütün kurumlarını, bütün değerlerini veya bizim gibi e, siyasal hareketleri e, bu tür kişilerle, bu tür kişiyle, kişilerle bir platformda bulundurmayı çok ciddi bir eksiklik değil, ciddi bir eleştiri konusudur. Murat e, Kahraman ve gibileri, orada bulunan bu kişiler Kürt halkının e, bütün değerlerine, Kürt halkının mücadelesine e, kontravari saldıran, e, olmadı hakareti yapan ve yazar dediği, yazdığı kitapların hepsinde Kürt halkının mücadelesine, değerlerine tamamen kontravari saldırıdır. Bunun adına da kitap deniyor, yazar deniyor. Ee, ve bu, bu hiçbir şekilde e, yine Dersim değerlerine saldıran kişiler vardı orada. Dersim geçmiş değerlerine, önderliklerine, değerlerine, mücadelesine, e, toplumsal yapısına e, saldırı, e, yazar adı altında, aydın adı altında saldıran kişiler vardı. Şimdi bizleri Dersim'i tanıtma adı altında ve bu tür kişilerle, bu tür e, özel görev edinmiş kişilerle bir araya getirmek ciddi bir e, eleştirinin ötesinde bir durumdur. Bu ciddi bir konudur. Bunları meşrulaştırmadır. Yani bu, bu, bu organizasyonu yapan tabii ki İstanbul Belediyesi bunda sorumlu değil çünkü böyle bir derdi yoktur. Ama Dersim'e dair olan kurumlar bunlara orada yer vermesi, onlara yazar demesi, onların standlarında boy göstermeleri e, tümüyle e, yani bu değerlere saldırıdır. Bu kabul edilmez bir şeydir. Bu, bu öyle çok üstü geçilecek şeyler de değildir. Diğer ki teknik eksikler, yetmezlikler tartışılır, giderilir. Ama bu başka bir durumdur. Bu konuda aslında bir, bir tutum sergilenmelidir. Kürt halkının değerlerine, Dersim'in bütün değerlerine kontravari saldıran, yeminli düşman gibi kendine görev biçilmiş kişileri buraya Dersim'in değerleri diye, yazar diye dahil eden e, kurumlar kimse, boy gösteren kişi, kimse bunlar buna hesap vermelidir. Bu bir, bir tutumu sergilemelidir. O zaman biz kimiz? Yani biz oraya davet ediliyorsak bize kontravari saldıran bu değerlere, Kürt halkının mücadelesine, Dersim değerlerine, eğer bu Dersim değerleri ise o zaman biz neyiz? Biz niye çağrılıyoruz o zaman? En temel katılmamamızın kendi açımdan da söylüyorum e, buydu. E, biz e, tabii ki çıkan sonuç var bütün bu tartışmalarda. Şimdi biz şuna karşı değiliz. D D F olur, Başka bir kurumumuz olur. İstanbul Belediyesi ortak eylem etkinlik yapabilir. Kimi çalışmalar da yürütebilir. Yaptığımız eleştiri o değil. Kimi eleştiriler var işte İstanbul Belediyesi ile işte iş yapıldı. Hayır, olabilir. Beraber el eylemi. Mesela DEDEF veya bu işi düzenleyen kurumlar, onun siyasal hareketi. Tabii DEDEF ve e, belediyenin başında bir siyasal bir hareketi var bunun. İsmi geçmiyor ama siyasal bir hareketi var. Yani şimdi hepsi ne DEDEF'te geneli olmasa bile bir bütünü ve belediye kendisini bir siyasal hareketle ifadelendiriyor. Yani S M F'dir yani bu o, içinde değil ama biz, bu her iki kurum da e, siyasi, e, apolitik e, hareketler veya yapılar değildir. Siyasal hareketlerdir. Ve bizim de değer biçtiğimiz, bizim de geçmişine, e, o geleneğe, yani o geleneğine, K P K geleneğine değer biçtiğimiz bizim bir değerimizdir. Dersim'in bir değeridir. Türkiye Devrim Hareketi'nin bir değeridir. Şimdi bununla kendini ifade edip ama daha sonra bu tür tutumlar ortamda bulunmak bir ciddi bir eksiklik. Yoksa İstanbul Belediyesi ile her kurumumuz iş yapabilir, faaliyet yürütebilir. Mesela DEDEF şunu yapsaydı, biz İstanbul Belediyesi ile DEDEF olarak başka bir etkinlik yapıyoruz. Yani Dersim bütün tanıtma değil. Bir sosyal proje olur, bir başka bir şey olur derdi. Biz katkı sunardık. Yani eleştirimiz o konuya değildir. Ve isme de dikkat edin. Yani Tunceli ismini İstanbul Belediyesi koymuştur. Yani şey deniyor klasik olarak olabilir. Doğaldır ki Dersim İstanbul Belediyesi'nin yönetimi Dersim'i Dersim olarak değil, Tunceli olarak ifade ediyor. Bizim buna söyleyecek bir şeyimiz yok. O onların kendi sorunudur. Ama Tunceli isminin altında içeriği Dersim olarak doldurulmaması ciddi eleştiridir. Mesela diğer iller klasik olarak kendini tanıtma günleri vardır. İstanbul il şey İstanbul Büyükşehir Belediyesi bunu hep yapıyor. Ama bir Çankırı ilin kendini gidip orada tanıtmanın klasik hali vardır. Yemesidir, içmesidir, mutfağıdır, bu kadardır. Ama Dersim bu kadar değil. Siz Dersim'i tanıtan derken Dersim'i tanıtma derseniz o zaman Dersim bir bütünü olarak standlar olmalıydı. Mesela e, o standlarda mesela bir otuz sekiz nasıl olamaz ya? Bir otuz sekiz tertelesi Dersim'in gerçekliği değil mi? Değeri değil mi? Yani bırakın Seyit Rıza'nın sıralaması, bir afişe konması, hele derler ya e, özür kabahatinden büyük. Yani deniyor ki alfabetik sıra. Yani bu, bu ikinci bir e, ne bileyim yani söylenecek laf yok. İkinci bir şeydir, hatadır. Üçüncüsü e, ya Dersim'deki herkes, her birey bizim için değerlidir demek. Yani bu, bu Yani nereden baksan tutarsızlık, yani böyle şey olur mu? Sadece afiş olayı değil. Yani çoğunlukla afiş üzerinden tartışılıyor. E şimdi orada e, demin dedim ya, bir Dersim otuz sekizin standı olmayacak mıydı? Yani gelenler Dersim otuz yedi otuz sekiz tertelesini gördüğü zaman Dersim'in e, tanıtımı olmayacak mıydı? E, yine e, mesela bir dil, kültür, e, sadece davul zurna çalıp çal, çalma değildi. Bu Dersim'in kendi dili, kültürü, standı, özel standları olmayacak mıydı? Yani bunlar dernek bünyesinde olacak şeyler değildi ki. Diğeri yine e, mesela ocaklarımız var. Sadece ocaktan bir kişiyi oraya çağırmak değildir. Ocak kendisini tanıtacak. Ocak kendi yol erkanı neyi varsa e, ta, şey edecek. Mesela inancımız vardır, bir rahak inancı vardır. En esası, en temeli belki de oraya damgasını vurması gereken bir şeydi. Dernekler, şunlar bunlar değildi, seçilmişler değildir. Asıl oraya damgasını vuracak en temel farklılığımız olan, Dersim'in farklı olan bir tertelesidir, katliamıdır. İkincisi de inanç yapısıdır. Bir rahak damgasını vurmalıydı. Bütünüyle o olmalıydı. E, diğeri e, mesela e, Dersim'de e, doksandan sonra yapılan bu top bu, bu topluma, bu ile yapılan e, zulümler vardır. Şimdi bunlar olmayacak mıydı? E, Dersim'in kendi Osmanlı tarihinde tutup bugüne kadar ki bir tarihi vardı. E şimdi dikkat edin, hiçbiri yok. Standlar açılmış ama ya dernek standıdır, ya bir satışsa ya da bir kişinin standıdır. Şimdi Dersim bu değil ki. Onun için diyorum yani içi doldurulamadı. Yani içi Dersim değildir dediğimiz yan bu. Yani sadece afisle sınırlı değil. Değil, bir bütün olarak. E, tabii ki siz e, e, mesela demin dedim ya, diğer illerin çok klasik tarzda bir il tanıtımı vardır. Şimdi burası da çok klasik, onlara benzeşen bir, bir tanıtımdı. E şimdi biz tabii ki mesela bir e, Dersim'de yerel yöneticilerin, yani insan bir e, bu, bu, bu devletin, bu dev, bu, bu halkın, mesela hep deniyor ya e, söz karar yetki e, halkındır. Şimdi bu halkın e, iradesi, bu halkın seçilmişleri, yerel yöneticileri, belediye eş başkanları cezaevinde. Ya bir tek söz kurulmaz mı? Yani şimdi kendi alanına ilişkin. Yani A K P'ye, A K P sarayına karşı bu kadar muhalif olacaksınız ve bunun bu kadar zulmünü şimdi dile getirmeyeceksiniz. Sessiz kalacağız. Şimdi Dersim'le ne alakası var bunun? E, e, tabii ki bütün bu gerçekliklerden e, uzak bir anlayışla, bir pratikle e, yaklaşırsanız tabii ki oradan Dersim çıkmaz. Mesela en çok eleştiri o değil mi? Tunceliliktir bu, Tuncelileştirmedir. E, tabii ki bu yaklaşım içinde e, Dersim çıkmaz buradan. Demin söylediğimiz ilk önce bütün dinamikler bu işin içine alınmalıydı. Daha sonra bütün Dersim'in bütün değerleri, bütün geçmişi, tarihi her yanıyla ama orada standı olmalıydı. Yani o standlar gezildiğinde Dersim'in bir standı, kültürü, dili, yoksa o dernek bu dernek değil.
Bu başka bir şeydir. Bu festivaldir, bu başka bir şeydir. Bu Dersim'i tanıtmak değildir. Bir yöre derneği Dersim'in bütünü olur mu? Dersim tanıtmak olur. O ilde, il, ilde ki Dersimler için kurulmuş bir dernektir. O zaman her stand bu Dersim'in bir gerçekliği olmalıydı. Demin söyledik ya, tertelesidir, inancıdır, toplumsal ilişkileridir, ocaklarıdır, kültürüdür. Böyle olmalıydı. Yani onun içinde isim olmamalıydı. O dernek bu dernek ismi olmaz. Bu olurdu. O zaman Dersim olurdu. Kapıdan içeri giren derneği, şahsı, seçilmişi, başkanı, vekili değil. Giren Dersim'i görmeliydi. Böyle görürdü ve böyle yüzleşirdi. Biz bir, bir, bu bir fırsattı aslında e, gelen herkesle e, ve İstanbul gibi bir yerde e, yüzleştirmeydi aslında. Bu bir yüzleştirme olabilirdi. İşte yüzleştirme demin dediğimiz şeydi. Bundan dolayı tüm bunlar eksik olduğu için e, böyle bir e, etkinliğe e, katılmadık.